<laughs> <Zikler> lan. Vay <laughs> Eee Yalnız şöyle bir şey var. Bende böyle bir alet var. Oh güzel. Güzel evet. Doktor. Heh. Doktor. Efendi. Doktor. Heh. Doktor. Heh. Doktor. Efendi. Doktor. <gülüyor> Doktor. <gülüyor> Doktor. <Efendim>. Doktor. Efendi. Doktor. <laughs> Kozmetik Doktor, <laughs> doktorun amına koyayım Şş saçmalama. Hayal gücün genişsin. Hayal gücün geniş, kafanda kuruyorsun, saçma şeyleri gündeme getirme. Bu reklam ile iki dakika olmaz. 40 saniyede bunu hallettin hallettin. Terbiyesiz. Gerekli malzemeler. itiyar yaz. Haşhaş. Hadi iyi akşamlar. Dur bir dakika korkmayın ya. Korkma ya korkma. Domates. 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 Peynir. Susam. Ondan sonra at yara. Bir de şey bol kaşak. Kaşak. Kaşak değil taşak ya. Kaşak. Bildiğin taşak Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri? Ha? Neden? Serbest olduğu için mi? Sebes diye bıraktılar. Amına koy koy amına koy. bana tercih. Ha ha ha. Bir de böyle janjanlı janlı geldi. Böyle cimcimli? Değil janjanlı. Ya yani böyle kımıl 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 işte yanar döner. Kafa karıştırma. Bana okulallık yapma. Jan ne? Tamam yaz janjan. Para sayma makinesi. Oho. Bir yamuk olmasın doktor. Ne tarz bir yamuk?